Arkadaşlar yeniden merhaba. Materyal tasarımın ve hazırlama ilkeleriyle ilgili tekrar konuşacağız. Ee, sonrasında bazı materyalleri göreceğimiz bir ders yapacağız. Ee, materyal tasarım ve hazırlama ilkelerini bir tekrar edelim bu dersimizde. Sonrasında üzerine konuşuruz arkadaşlar. Ee, bu dersimizde harf kullanımını, renk kullanımını, biçimsel elemanların kullanım ilkelerini, tasarım öğelerini, yerleşim elemanlarının kullanım ilkelerini ve tasarım ilkelerini göreceğiz. Hazırsanız e, materyal tasarım ve hazırlama ilkelerine başlayalım. Öğretim materyalinin oluşturulmasında iki aşama çok çok önemlidir. Birincisi tasarlama, ikincisi hazırlama. Bu aşamaların neden önemli olduğunu biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Öğretim materyalleri tasarımı, öğretim materyali hazırlamadan önce tasarlanması gerekir. Yani eğer bir fikriniz yoksa, eğer e, öğretimsel amacınızı bilmiyorsanız, eğer materyal, materyali neye dayalı hazırlayacağınızı kesinleştiremediyseniz o zaman bir tasarım gerçekleşmez. Tasarımın boyutu icatçılık gerektirir. İşin tasarım boyutu icatçılık gerektirir. Yani biraz fikirlerinizi ve hayal gücünüzü kullanmanız gereken bir durumdur. Bitmiş materyalin gözde canlandırılması ve çok boyutlu düşünülmesi gerekir. Yani kullanıma odaklı hazırladığınız, yani bir amaca, bir işlevselliğe yönelik hazırladığınız materyallerinizi önce hazırlamadan tasarım aşamasında gözden geçirmeniz gerekir ve bunun için gözde canlandırma ve çok boyutlu düşünmeniz gerekir. Bu durumları tasarımda Gestaltçı psikolojinin ilkelerinin de dikkate alınması gerekir. Neydi Gestaltçı psikoloji? Şekil zemin ilişkisi, yakınlık, benzerlik, tamamlama, devamlılık, basitlik ve algılamayla ilgili e, ilkeleri dikkate almanız gerekir. E, şekil zeminden daha dikkat çekici özelliklere sahiptir. O yüzden şekle çok dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Örneğin tane kavramını anlatacak bir materyal hazırlıyorsanız e, şeklin zeminden daha dikkat çekici özelliğine dikkat ederek hazırlamanız gerekebilir. Çünkü çocuk e, öğreteceğiniz amaca değil de şekle takılırsa veya zemine takılırsa materyaliniz, yani araç setiniz işe yaramamış demektir. Yakınlık, organizmanın bir alandaki öğeleri, nesneleri birbirlerine olan yakınlıklarına göre algılama eğilimidir. Aslında bu biraz da benzetmeye, benzerliğe de kaçan bir durumdur. Eğer birbirine çok yakın benzeşmiş materyaller kullanırsanız e, organizmanın diğer alandaki öğelere, nesneleri birbirlerine yakınlıklarına göre algılamasına neden olur ve sizin amacınıza uygun materyal oluşmamış olur arkadaşlar. E, benzerlikten bahsedersek şekil, renk, doku, cinsiyet ve benzeri birçok özellik bakımından birbirine benzer öğelerin birlikte gruplanarak algılanma eğilimidir. Bakın bu eğilimler bizim çocuklarımız, yani yetersizlikten etkilenmiş bireyler için tehlike oluştur, materyal üzerinde tehlike oluşturabilir eğilimlerdir. Dolayısıyla e, benzerliğe ve yakınlığa ve şekle çok da çokça dikkat ederek, işlevselliği tanımlayarak ve kurgulayarak materyal hazırlamanız gerekmektedir. Tamamlama, organizmanın tamamlanmamış etkinlikleri, şekilleri, sesleri tamamlayarak algılama eğilimidir. E, tamamlamayla ilgili şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bizim çocukların önüne vereceğimiz, öğrencilerin önüne koyacağımız e, araç setleri, yani materyaller tam olarak tamamlanmış olmak zorundadır. Eksiltili veya tamamlamasını yeğlediğimiz bir materyalle öğretim gerçekleştirmek, öğretimin süreçlerini sıkıntılı durumlara sokabilir arkadaşlar. Dolayısıyla şekil, yakınlık, benzerlik ve tamamlama ilkelerine dikkat etmek zorundayız ve bu ilkelere dikkat ederken Gestaltçı psikolojinin ilkelerini de dikkate almak zorundayız demiştik. Bakın e, tamamlamadan sonra devamlılık, basitlik ve algılama gelecek. Onlar neler içeriyor? Onlara bir beraberce göz atalım. Devamlılıkta aynı yönde giden noktalar, çizgiler ve benzeri birimlerin birlikte gruplanarak algılanma eğilimi vardır. Devamlılığını sağlarken bir materyalin veya araç setinin aynı düzlemde oluşan e, noktaları ve şekilleri çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Çünkü ardıl işlemler söz konusu olduğunda çocuklarımızın bunları algılayıp birleştirme durumu materyalimizi ve araç setimizi sıkıntıya sokacağı gibi eğitimimizi, yani öğretim aşamamızda sıkıntıya sokacaktır. Basitlik, basit, düzenli bir şekilde organize edilmiş figürleri algılama eğilimidir. Algılama simetrik, düzenli, düzgün olan iyi bir biçime, şekle ve bütüne doğru olmalıdır. Bizim materyallerimiz genel olarak basit yapılı ama amaca uygun ve işlevsel olmalıdır. Hayatsal olmalıdır diyoruz aslında arkadaşlar. Yaptığımız materyaller günlük hayatta da çocukların resmedebileceği, görebileceği şeyler olmalıdır. Algılama simetrik, düzenli, simetrik, düzenli, düzgün olan iyi bir biçime, şekle ve bütüne doğru olmalıdır. Yani yaptığımız materyallerin şekli, biçimi, simetrisi net ve düzgün olmalıdır arkadaşlar.
Harf kullanımına geldiğimizde ise eğer harflerin olduğu bir materyal hazırlayacaksak, yani yazının olduğu bir materyal hazırlayacaksak kullanılan harfler birbiri ile uyumlu olmalıdır. Bir yazıda çok fazla çeşit harf karakteri kullanılmamalıdır. Örneğin e, tam olarak bu maddede yazının bu kısmını farklı bir fontta oluşturduk ve dikkatinizi çeker bir durum oluştu. Yani e, benim söylediğimden ve burada yazandan başka bir şeye dikkatinizin çekilmesini söyledi. Tam olarak bahsettiğimiz durumda bu. Yazıda birden çok çeşit harf karakteri kullanmamalıyız arkadaşlar. Başlıklar büyük harfle, diğer kısımlar küçük harfle yazılmalıdır. Sürekli büyük harf kullanılması dikkat ve algılamayı zorlaştırır gördüğünüz gibi. Dikkati bozacak harf kullanımlarından kaçınmamız gerekir. Koyu, eğik ve alt çizme özellikleri ayırt edici bilgiler için kullanılmalı ve uzun süre kullanılmamalıdır. Eğer yazının olduğu bir materyal hazırlıyorsanız dikkat etmeniz gereken başka bir durumda tam olarak bu koyu, eğik ve alt çizme özelliklerini sürekli kullanmamanız gerekliliği arkadaşlar. Harf koyu olduğunda zeminin açık, zemin koyu olduğunda harfin açık olmasına dikkat edilmelidir. Ee, yani ekranda gördüğünüz gibi harf koyuyken zeminde açık renkler kullanılmalı. Zemin koyuysa harfin renginin açık olması gerekir. Harflerin çok yakın olmamasına dikkat edilmeli. Yani harf yazım kurallarına mutlaka uyulmalı arkadaşlar. Harflerin büyüklüğü <clears throat> öğrenenlere göre ayarlanmalı. Yani öğrencinin özelliğine göre ayarlanmalı. Küçük yaşlarda büyük punto kullanılmalıdır arkadaşlar. Hem görme yetisinin gelişmesi hem de gelişim basamakları açısından buna dikkat etmeliyiz. Bir materyalde metinde çok fazla yazı kesinlikle olmamalıdır. Örneğin bir PowerPoint sunusu hazırlıyorsanız en fazla beş altı sayı satır, kelime sayısı da az olmalıdır. Harfler ve satırlar arasında gerektiği kadar boşluk olmalıdır. Çok yakın olunca dikkat fazladan dağılabilir arkadaşlar. Renk kullanımına geldiğimizde ise materyal hazırlarken renk öğesi, öğesi kullanılmalıdır. Renkler her zaman dikkat çekici özellikler taşırlar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey rengin neyle ilişkili kullanıldığıdır. Yani e, özel gereksinimli çocuklara materyal hazırlarken çok fazla renklendirirseniz e, dikkati materyalin amaçladığı şeyden renge kayabilir. O yüzden e, Abartılı renk kullanımından kaçmak durumundayız. Renkler önemli bilgileri ayırt etmede zıtlık yaratılarak kullanılabilir. Vereceğiniz önemli bilgiye odaklı renk kullanırsanız o zaman çocukların dikkatinin başka bir yere kaymasından ziyade dikkati asıl vermek istediğiniz bilginin üzerine çok rahat toplayabilirsiniz arkadaşlar. Renkler öğrenenlerin gelişim özelliklerine uygun olarak kullanılmalıdır. Küçük yaş gruplarında parlak renkler daha dikkat çekici haldedir. Renklerle bilgilerin gruplanması da sağlanabilir. Her bir bilgi bütünü bir renkle ifade edilebilir. Örneğin eğer bir kavram öğretimi yapıyorsanız ve materyaller hazırlayacaksanız, araç bütünleri hazırlayacaksanız renk kullanımına dikkat etmeniz gerekir. Eğer renk kavramını öğretecek bir şey yapıyorsanız zaten kullanacağınız ana rengin e, kullan, e, olumsuz örnek olarak nitelendireceğiniz ilişkisiz nitelikten daha baskın olması gerekebilir diyoruz. En önemli bilgiler canlı renklerle ayırt edilebilir olarak kullanılmalıdır. Mater, bir materyalde renk çok aşırı kullanılmamalı. Kullanılan renkler estetik bir bütün oluşturmalıdır. Dikkat dağıtacak şekilde karmaşık renkler kullanmamalıyız arkadaşlar. Renkler gerçek yaşamdakine uygun renkler olarak kullanılmalı. Örneğin ağaçsa yaprakları yeşil olmalı. Ee, çocukların dışarıda günlük yaşamlarında görebilecekleri şekilde renkleri kullanmalıyız. Eğer bir ekran kullanıyorsak peki ekranı nasıl tasarlamamız gerekiyor? Şimdi oraya bakacağız. Ee, ekran kullanımı materyal kullanımında ya da öğretim aşamalarında özel eğitimde çok önerilen veya ekstrasında kullanılan bir durum değildir. Ama materyal geliştirmede bilmemiz gereken aşamalardan bir tanesi. Ekran tasa- tasarımında bilgisayar temelli bir materyalde ekran tasarımı son derece önemlidir. Öğrenen için yeterince ilgi çekici hazırlanmalıdır. Bir ekranda en fazla dört beş satır, en fazla yirmi sözcük kullanılmalıdır. Basit koyu harf tipleri tercih edilebilir. Çok gösterişli yazılar dikkat dağıtabilir. Dikkat etmemiz gereken noktalar tam olarak bunlar arkadaşlar. En fazla dört beş satır, en fazla yirmi sözcük kullanmalısınız. Bir sayfada ekranda basit koyu harf tipleri tercih etmelisiniz. Çok gösterişli yazılardan kaçınmamız gerekir. Çünkü bunlar fazlaca dikkat dağıtırlar. Ekrandan ekrana tutarlılık sağlamak için satır genişliği ve satır aralığına önceden karar verilmeli. Bir satır yorucudur. En azından bir buçuk satır aralık olabilir demişiz. Boşluklar olmalıdır. Her tarafı dolu bir ekran algılamayı zorlaştırır. Gördüğünüz üzere ekranın bazı yerlerinde boşluklar, satırların arasında da bir buçuk santim kadar boşluklarla bu anlatıyı gerçekleştirmişiz. Satır sonları tirelenmemelidir. Tireyle bir satır sonu e, Etkiyi azaltıp dikkati dağıtabilir. Koyu fon üzerine açık ya da açık renk üzerine koyu olacak şekilde zıtlık ekranda olmamalıdır. Şekil, tire, zemin algısı özelliğini dik- özelliğine dikkat edilmelidir. Gördüğünüz üzere burada kullandığımız tire e, buranın bütünlüğünü bozan bir olay oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden tire kullanımına dikkat etmeliyiz diyoruz. Devamında <clears throat> biçimsel elemanları kullanım ilkelerine geleceğiz. Yani tasarım öğelerine geleceğiz. Birinci çizgide fonla figürün ayrıldığı kısımdır ve algılamada ayırt edicilik sağlar. Yatay, dikey, eğik olması farklı etkilere yol açar. Boşluklar ve alana baktığımızda mesaj dışında kalan yerlerdir ve algılamayı kolaylaştırırlar. Göz en çok sol üst bir dokuzluk alanı algılar. Yani sol üstte dokuz birlik alanı algılayabilir göz en çok. Buna dikkat etmek zorundayız. Şekil, form ve biçime, biçim boyuta geldiğimizde boyut her zaman göreceli olup boyut hakkındaki yargımız onu çevreleyen cisimlere bağlıdır. Şekiller bir yüzey üzerinde oluşturulan iki boyutlu biçimlerdir. Kendine bağlanan bir çizgi bir şekil oluşturur. Form ise kullanılan biçimlerin birbirine göre durumlarıdır. Yüzey ve dokuya geldiğimizde sade, düz, mat, renkli, parlak, pürüzlü dokunma hissi verir. Materyali hissetmemize yardımcı olur. Yüzey ve doku özel eğitim e, materyalleri için çok önemlidir arkadaşlar. Dokusal ürünleri daha çok tercih ettiğimizde dokunma hissini verecek şey sade, düz, mat, renkli, parlak ve pürüzlü şekilde değişiklik gösterebilir. Buradaki seçeneğimiz çocuğumuzun yetersizlikten etkileyiş düzeyine ve yetersizlik türüne odaklı olmalıdır. Renk algılama üzerinde etki yaratır. O yüzden renk seçimine dikkat etmek durumundayız arkadaşlar. Çizgi dediğimizde eğik çizgiler hareket izlenimi verir materyale. İki boyutlu görsel öğe olan çizginin yatay, dikey veya eğik olarak kullanılması farklı etkiler yaratabilir. Bunlara çokça dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. E, yatay çizgiler derinlik ve hareketsizlik ve sakinlik hissi verecektir. Dikey, dikey çizgiler güç ve kuvvet hissi kazandıracaktır çizgilere, e, bütüne. Çizgilerle ilgili bir çalışma yapacaksak, materyalimizde çizgiler bulunacaksa e, eğik çizginin, yatay çizginin ve dik çizginin özelliklerini dikkate alarak yapmalıyız.
Ee, örneğin çizgide yatay e, bize derinlik ve hareketsizlik, sakinlik veriyordu. Düşey çizgi, yani burada güç ve kuvveti simgeliyordu. Eğik çizgi ise e, çizgiler arasında hareket ve izlenimi veren çizgiydi arkadaşlar. Alana baktığımızda görsel materyalin yazının kapladığı yerdir alan aslında. Kapalı kapalı alanlar ve açık alanlar, yani boş kalan alanlar diye ikiye ayrılırlar. Boş alanlar bir müziğin duraklama işareti gibi bütünleyici öğe, öğe olarak kullanılırlar. Alan oluşumuna materyalimizde çokça dikkat etmeliyiz. Ee, dikkat ve merkez, alanların boş olduğu alanları görüyorsunuz ve dolu olduğu alanlarda dikkatin en çok verildiği nokta sol üst köşede, yani dokuz dilimin birincisi oluyor. Materyallerimizde bu özelliği dikkate almalıyız. Sol üst dikkati toplayabileceğiniz köşe olarak ortaya çıkar arkadaşlar. Boyuta baktığımızda bir şeklin boyutu göreceli olup onu çerçeveleyenlere bağlıdır. Ee, bakın burada boyut ilişkisini e, görebiliyorsunuz. Buradaki insan modeli bu boyuttan baktığınızda bu şekilden daha büyük gözükebiliyor. Ama altta e, bir arabanın boyutu gerçek hayattakinden yandaki e, şekle göre çok daha küçük gözükebiliyor. Dokuya baktığımızda doku iki boyutlu görseller, görsellere üç boyutlu hissettirmemizi sağlayan şeydir arkadaşlar. Aslında e, şöyle örneklendirebiliriz bunu. Dokuda bir üçüncü boyut oluşturmak, iki boyutlu görsellere üçüncü boyut oluşturmak mümkündür. Gördüğünüz üzere dokular yerleştiğinde normalde iki boyut olan resimleri üç boyutlu olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz bütün resimler normalde iki boyutlu resimler, iki boyutlu çizilmiş ve çekilmiş resimler ama e, boyut doku eklendiğinde resimlere üçüncü boyutun kazanıldığını görebiliyoruz. Renge bakalım. E, renk sıcak ve soğuk renkler olmak üzere ayrılıyor. E, renk çemberi hepimizin bildiği bir çember. Turuncu, kırmızı ve sarı sıcak renkler, mor, mavi ve yeşil soğuk renkler olarak anılırlar. Ana renkler sarı, kırmızı ve mavidir. Ara renkler turuncu, yeşil ve mor olarak anılır. Sıcak ve soğuk renkler gördüğünüz üzere bölünmüş renklerdir arkadaşlar. Turuncu, sarı ve kırmızı daha dikkat çekici, mor, mavi ve yeşil daha sakinleştirici renkler olarak önümüze gelir arkadaşlar.
Renk, renk çemberinde yan yana renkler, uyumlu renkler, karşı karşıya renkler, zıt renkler olarak e, bütünleyicilerdir birbirlerine. Uyumlu renkler yan yana geldiklerinde birbirlerinin etkisini azaltırlar. E, dolayısıyla dikkat çekiciliğini kaybeden e, durumlar olur. Zıt renkler yan yana geldiklerinde birbirlerinin etkilerini arttırır ve en net görünürler. Dolayısıyla dikkat çekmek istiyorsanız uyguladığınız bir renkle ilgili zıt renkleri rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zıt renkler karıştırılırsa akromatik, yani grimsi renkler ortaya çıkar. Yani çok parlak olduğunu düşündüğünüz bir kırmızıya az miktarda yeşil matlaştıracaktır. Kırmızı renkler daha çok hatırlanmaktadır. Bu özelliklere dikkat etmelisiniz arkadaşlar. <coughs> Yerleşim ekranlarının kullanım ilkelerine geçeceğiz. Şimdi renklerle ilgili duruma lütfen dikkat edin. Yerleşim elemanlarının kullanım ilkelerinde tasarımı tasarımda göz önüne alınacak ilkeler aslında bunlar. Oran, ölçek, ritim, vurgunun e, bütüne baskın olması, yani vurguyu e, kullanacağız. Devamı da biraz sonra anlatacağım üzere göreceksiniz. Oran ve ölçek objelerin büyüklüğü ile ilgilidir. Bir objenin diğer objelerle arasındaki ilişki de denilebilir. Ee, yani zürafa eşittir üç insan gibi düşünebilirsiniz. Ritim devamlılık demektir. Kompozisyonda e, gözün bir objeden diğerine rahatça kayabilmesi durumudur. Aslında birbirinden kopuk olarak yerleştirilmiş tasarım elemanları arasında bağ zor kurulur. Bu bizim yapacağımız materyaller için önemli bir durumdur arkadaşlar. Yapacağımız materyallerde ritim mutlaka e, göz önünde bulundurmamız gereken durumdur. Yani kompozisyonda gözün rahatça diğer objeden başka bir objeye kayabilmesini sağlamamız gerekiyor ki dikkat dağılmasın. Tabii ki burada çok fazla ritim de kullanmamamız gerekiyor. Vurgu, vurgunun bütüne baskın olması gerekir. Materyalin can alıcı noktasıdır. Farklı renkler, doku, şekil, renk vurgu için kullanılabilir arkadaşlar. Hizalamaya geldiğimizde hizalama tasarımdaki öğelerin bazı öğelerle aynı hizada olmasıdır. Dikey ve yatayda birlik varsa insanlar daha kolay öğrenirler. Denge objenin göz tarafından algılanan ağırlığı ile ilgilidir. Yatay, dikey ve benzeri unsurlar denge veya dengesizlikler oluşturabilirler. E, bakınız formal dengede e, iki eşit parça iki tarafta gördüğünde göz tarafından algılanmada bir problem yaşamıyoruz. İnformal dengede ise bir tarafta bütün, bir tarafta ikiye bölünmüş bir parçada gözün algılamasında zorluklar yaşayıp dikkat dağılmasıyla ilgili problemler yaşanabiliyor arkadaşlar.
Bütünlük, görsel elemanlar ve bunların işlevleri arasındaki ilişki bütünlüğüdür. Yararı olmayan hiçbir yazı, resim, şekil ve benzeri unsurun materyalde olmaması gerekir. Yani bütünlük aslında işlevselliğe de hizmet eder arkadaşlar. Eğer bir materyal işlevsel olacaksa bütünlüğünü koruyor olmalıdır. Ahenge geldiğimizde kompozisyonun bütünü ile ilgilidir. Bütünü oluşturan parçaların birbiri ile olan ilişkisidir. Parçaları bir araya geldiğin, parçalar bir araya geldiğinde bütünlük duygusu oluşmalıdır. Eğer bütünlük oluşmuyorsa materyal amaca hizmet etmiyor demektir arkadaşlar. Materyal hazırlama ilkelerine baktığımızda öğretim materyali basit, sade ve anlaşılabilir olmalıdır. Ders programlarını destekleyici biçimde dersin hedef ve kazanımlarına uygun hazırlanmalıdır. Yani tamamen işlevsel olmalıdır. Dersin konusunu oluşturan önemli özet bilgilerle donatılmalıdır. Kullanacak görseller özellikle materyalin önemli noktalarını vurgulamak amaçlı, amacıyla kullanılma, kullanılmalı. Aşırı kullanımdan kesinlikle kaçınmalıdır. Kullanılan yazılı metinler, görsel, işitsel öğeler öğrencinin pedagojik özelliklerine uygun ve gerçek hayatıyla tutarlılık göstermektedir, göstermelidir. Öğrenciye alıştırma ve uygulama imkanı mutlaka sağlamalıdır. Özel eğitimde öğretmen kontrolünde bir uygulama ve alıştırma imkanı sağlamak zorundadır materyal. Her öğrencinin erişimine ve kullanımına açık olmalıdır. Sadece öğretmenin rahatlıkla kullanabildiği değil, öğrencilerin de kullanabileceği düzeyde basit hazırlanmalıdır. Zaman içerisinde tekrar kullanılacak materyaller dayanıklı hazırlanmalı. Bir defa kullanımda zarar görmemelidir. Gerektiği takdirde kolaylıkla geliştirilebilir ve güncellenebilir olmalıdır. Hazırlama ve kullanım kılavuzları mümkünse oluşturulmalıdır. Yakın çevreden her türlü yardım için çaba harcanmalı ve yardım alınmalıdır. Bu durum farklı bakış açılarının gelişmesiyle daha işlevsel bir ürün ortaya koymaya neden olabilir. Materyali seçerken nelere dikkat edeceğiz? Hızlıca ona bakalım. Eğitim programına uygun mu? Genel ve doğru mu? Kesin ve anlaşılır bir dil kullanılmış mı? Motive edip ilgi uyandırıyor mu? Öğrenen katılımını sağlıyor mu? Teknik kalitesi iyi mi? Etkili olduğuna dair kanıt var mı? Reklam ve ön yargıdan uzak mı? Kullanımı ile ilgili kılavuzlar ya da açıklamalar var mı? Bunlar materyali seçerken bize yardımcı olacak sorular arkadaşlar. Eğer bu sorulara cevap vermiyorsa materyal o zaman eksik tasarlanmış, eksik yapılmış ve eksik oluşturulmuş olabilir. Dikkat etmemiz gerekir diyoruz.
Ders materyali geliştirme aşamalarında ise işte etkinliklerde hangi içerik ve sürecin yer alacağı kesinlikle tasarlanmalıdır. Öğrencilere kazandırılması gereken hedefler ve kazanımlar mutlaka belirlenmiş olmalıdır. Hedef kazanımları gerçekleştirecek etkinliklerde yer alan materyaller tasarlanırlar. Materyal tasarlama ve hazırlama ilkelerine göre materyal için gerekli araç gereçler belirlenir. Araç gereçler materyal hazırlama ve tasarlama ilkelerine göre birleştirilerek materyal oluşturulur. Materyalin öğretim sürecinde uygulaması yapılır. Uygulama sonuçları değerlendirilir ve geliştirilir. Ders materyali geliştirme aşamaları incelendiğinde sistematik bir yaklaşım olduğu görülmektedir. Ders süreci bütün olarak düşünülür ve materyal ona göre hazırlanır. Arkadaşlar özel eğitimde materyal hazırlarken bu ilkelerden yararlandığımız gibi aynı zamanda çocuğun performans düzeyinden, bireysel özelliklerinden, yetersizlikten ne derece etkilendiğinden ve hangi yetersizlik türünden etkilendiğinden e, haberdar olmamız gerekir. Aynı zamanda hep söylediğimiz gibi materyal kesinlikle işlevsel olmalıdır. İşlevselliğini yitirmiş bir materyal özel eğitim öğretim aşamalarında kullanılamaz bir materyal demektir. Materyal hayatsal olmalıdır. Yani materyali hazırladığımızda materyal çocuğun günlük hayatına da hizmet etmelidir. Materyal tasarımı ile ilgili konuşacaklarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir diğer dersimizde materyalleri inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.